Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok az kullanılan karakterlerden biri olan Jackie'yi tanıtmak istiyorum size. Jackie'yi hiçbir YouTuber'da görmemişsinizdir. Çünkü Jackie'nin özelliği şu. Normalde sadece kendi yeteneği yüzde yirmilik bir fiziksel kaçınma sağlıyor. Yani art saldırılarından kaçınamıyor. İkinci yeteneği ise gene yüzde altmış fiziksel kaçınma veriyor. Gene art bazı saldırılardan kaçınamıyor. Ve o sırada saldırıyı kesiyor. Rakipten saldırı alırsa karşı vuruş yapıyor. Şimdi baktığınız zaman art saldırılarından kaçamaması onu bayağı güçsüz kılıyor. Özellikle saldırı puanının ve savunmasının düşük olduğunu varsayarsak. Ama Jackie'nin parlayabileceği map'ler var. Mesela bugün size Jackie'yi tanıtacağım map altı beş haritası. Bu map'i hatırlamıyorsanız arkadaşlar şuradan mızrak atan düşmanlar geliyor. Şuradan kafa atan bayağı ağır hasar vuran karakterler geliyor. Cultist'in canavarına bile üç dört kafada öldürebiliyorlar. Alt taraftan da tank düşmanlar geliyor. Bu map Jackie'nin parladığı map'lerden bir tanesi. Bunu burada bugün size göstermek istiyorum. Normalde çok fazla sorun yaşayacağınız bir map'in yüzde yetmişini Jackie sol tarafı tutarak engelleyebiliyor. En başta biraz bekliyoruz. Şunlardan zaten iki tanesi geldiği zaman normalde çoğu operatörünüz yani tek yiyebiliyorlar. Bu durum sadece Jackie'de farklı. Şimdi hemen şifacımızı koyalım.
一瞬です。
Bundan sonra ben şuraya bir şifacı tank da koyacağım ama bunu yapmasanız da olur. Çünkü bu lane'i uzun süre tek başına Jackie tutabiliyor. Ben sadece biraz daha kalsın istiyorum orada.
援護する。
O yüzden Near'ı koyalım. Near bu arada Elite iki maksimum seviyede olursa Jackie lane boyunca ölmez. Burada sadece map'in sonuna doğru ölecek. Ona da yapacak bir şey yok artık. Yani daha ne yapsın karakter?
視界良好。
Hem Medi'nizin hem Jackie'nin yeteneğini kullanmayın. Şurada iki tane mızrak atıcı ya da şurada kafa atan düşmanlar gelmeye başladığı zaman ikisinin yeteneğini kullanmaya başlayın. O zamana kadar lazım değil.
サンダーストーム。
Şuraya Blaze'i de koyalım.
この部屋、温度が低すぎる。
Hı. Bakın şimdi iki tane mızrak atan var. Hem de kafa atan düşman var. Normalde burada kim olursa olsun tek yer. Ama şimdi bekliyoruz. Şunun kıpırdamasını bekliyorum.
ドクター、
Yeteneğine bastım. Bakın hiçbir hasar almadan devam edebiliyoruz.
始めましょう。
Şimdi Shining'in yeteneğini de kullanalım.
私がお守りします。
Normalde burada herhangi bir hasar birisi tanklayamaz. Yani Liskan bile olsa bir kaçışı yok. Şuraya Cuora'yı koyalım. Buradan da mızraklar gelecek. Bu taraftan gelen mızrakları Cuora tek başına tanklayabiliyor. Şifacı olmasa bile.
Şifacı olarak Tsukuyomi'yi kullanabilirseniz, hani bu dodge veren şifacı, o zaman bu lane gene tek başına yapılabiliyor.
こんなに近く 私が
Gene tanka ihtiyacınız yok. Tamam, bir tane mızrakçı var orada.
僕と遊ぼう。
Bekleyelim.
私が振りまく血で
Burada kullandığınız karakterlere bakmayın arkadaşlar. Hani Jackie'niz varsa buradaki karakterleriniz bayağı güçsüz olsa bile kazanabilirsiniz. Tamam. İki tane mızrakçı var galiba orada.
ドクター、僕の番。
Yok. Ama olsun, biz gene de garanti alalım. Çünkü şu adamlar ilerlerse bayağı sorun çıkartabiliyorlar.
チャージ。
Tamam. Sol lane neredeyse kendi kendine bitti. Bundan sonra Jackie ölebilir ama ölse de sorun değil. Ha, öldü. Nerede de çekebiliriz.
あなたのために尽くそう。
Ne yapalım? Başka bir tankımız var mı? Yok. O zaman Kalsis'in Monster'la beraber kullanalım.
モンスター、私に続け。状況は
Aslında yanlış yere koydum ama çaktırmayın. Bir şey olmaz.
んいけ
Zaten map bittiği için artık çok önemli değil.
ー。エリートオペレーターから教わった切断術を見せてあげる。
Şöyle vuruş tanklayacak birisi lazım bize sadece.
主の祝福があらんこと。無駄無駄。言には三つの選択。
Normalde benim yerime hani bir tane de daha tank getirirseniz burası daha da kolay olur.
三 種
Ben amacım Jackie'yi göstermek olduğu için başka bir karakter almadım. Dur dur, iki tane oyala şunu ya.
悪く ない場所だ。
Bu kadar da arkadaşlar, hani Jackie'nin sadece bu yeteneği değil, birinci yeteneği de bayağı yüksek hasar vermesini sağlayabiliyor.
私自身の手で取り戻す。
Ama bu ikinci yeteneğini kullanabileceğiniz çok yer var. Mesela bir map düşünün. Çok fazla düşmanın geldiği, yeterince iyileştirme yapamadığınız bir map'te Jackie'nin ikinci yeteneğini kullanıp onun orada uzun süre hayatta kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki hayatta kalması şansa bağlı. Yani hiçbir vuruştan kaçamayabilir. Ama kaçma ihtimali yüksekken çoğu map'te bence denemeye değer. Zaten yerleştirme puanı da çok küçük. Yani istediğiniz zaman koyup geri çekebiliyorsunuz. Bundan dolayı mutlaka Jackie'ye bir göz geçirin. Onu operatörler arasında unutmayın derim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.